Allah. Arkadaşlar denemediğim abur cuburlar ve hamsi kalemi deneyeceğiz. Hamsi kalemi nerede? Hamsi kalemini götürdüm galiba. Ha, yerdeymiş. Karşınızda hamsi kalemi. Kağıt görünüyor mu? Görünüyor bakın. Normal kalem. Hatta size özel bir mesajım var. A B N ol, like at. Aa, mis gibi de yazdım he. Abone ol, like at. Siz okuyamadıysanız yine de dediğimi yapın. İlk önce bunu yiyeceğim. Bunun görünüşü çok güzel. Panda çok tatlı ya, ben kıyamam dersem ya. Boş var. Ben bir katman daha. Şu kadarcık aldım. Küçük bir parça. Tadı gelmedi. Tadı gelmedi. Oğlum bunun tadı ya. Çikolatalı demiyor mu şurada? İngilizcem yok. Hamsi kalemi. Ula hamsi tuttum sen. Hamsi kalemi diyor ki abone olup like atmak zorundaymışsınız. Yoksa sizi köpek. Abone olup like atarsanız sizi çok iyi bir şans bekliyormuş bugün. Hamsi diyor, ben demiyorum. Çok güzel uydurdum. Uydurmama bir alkış. <laughs> Çok iyi uydurdu. Allah. Bir de videoda şu az kalmış mentosu da deneyeceğim. Altını böyle boyamışım. Hatırlıyorum da adını. Videoda dene. Dişimi kırıyor.
Ve sonuncusu. <laughs> Durdu mu? Ve ısıracağım. Allah'ım. İyi. Şimdi sıralamaya geçiyorum. İlk olarak Mentos Lay's'den başlayacağım. 10'da 6. Mentos Lay's 6'yı aldı. Bu Lay's'imiz kaç alıyor? Panda Lay's. Yani ben pek tadını sevdim de. Yani çok az ya. Hemen bitiririm. O yüzden 9. Evet, az şeyleri seviyorum. Bu hem çok fazla hem tadı yok, bir şey yok. 1. Ve bu. 10'da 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 10'da. Abone olup like. 10 yani. İyi. Ben bunu videodan sonra da yerim hala. Ve son olarak hamsi kalemimize numarasını veriyoruz. Reklam. Duguge dunguge. <laughs> Tamam. Puanı 10 üzerinden. Güzel bir kalem ama derste kullanabileceğimi pek sanmıyorum. Çünkü öğretmen alıyor. O öğretmenim. Neyse. Sonra duyan muyan ağzıma eder. 10 üzerinden ben buna 9 veriyorum. Çünkü gözleri çok gerçekçi, bir de baya güzel. Mavi tükenmez. Daha ne istiyorsun? Video bir. Ula hamsi. Ya video kısa sürdü. Hadi sohbet edelim. Her videoda bunu yapıyor. Şuradakilere sakın okumayın şunu. Yemin ediyorum kara büyü he. <laughs> Bu videoda da niyeyse biraz fazla şey açmış gibi hissettim lan ama niye bu kadar kısa oldu? Belki hızlı yap.
Bizde böyle. Bari alttan bir oyuncağımı göstereyim, bir şey yoksa. Aa, bunun tanıtımını yapayım. Allah. Eşeğin tanıtımı. Eşeğin hikayesi. Eşeğin tanıtımını yapacağım. Eskiden sesli bir oyuncaktı ama benim bebek halim bunu bozmuş. Normal bildiğin Shrek'teki eşek. Ne? İki hayvan karakter birlikte videoyu kapatmaya geliyor.